Son okuduğum kitaplardan birinde vardı, bir adam çocuğunu eşini bırakıp ormana yerleşiyor. Ve diyor ki parayla alışveriş ne gereksiz bir şey yani. Takas yaparsın. Ben sana süt getiririm, sen bana etimi verirsin. Yani bu ne diyor yani, ben rest çekiyorum bu hayata diyor ve bayağı ormanda yaşamaya başlıyor. Gelmiyorum diyor, işe de gitmiyorum diyor ve orada kuruyor düzenini. Ve e, aslında hepimizin çok istediği ama hiçbir zaman yapamadığı, bir yandan atlara fısıldayan adam. Ama attan düştün ve çok büyük bir şey oldu orada.
Yani attan <clears throat> düşmüşlüğüm öyle böyle var. Sa yani ge geçirdiğim sakatlıklar genellikle ondan değil de atla beraber düştüğümüzde genellikle daha büyük problemler oluyordu.
Çok var.
Ben atlı savaş sanatlarıyla uğraştığım için çünkü Furusiye dediğimiz işte atlı okçuluktur, kılıçtır, işte kargı teçhizatlı biniş dokuzuncu yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar hani ne silah kullanıldıysa Şimdi kılıç yapmayı öğreniyorum mesela, evet.
Hmm. Evet. Şimdi kılıç yapmayı mı öğreniyorsun mesela? Neden? Vallahi
Eee, boş
Seviyor
merakımdan soruyorum.
durmayı sevmiyorum ya.
öğrenmeyi.
Aaa, yani, hani, eee, sevdiğim, bana ilham veren şeyleri hem kullanmayı öğrenmeyi seviyorum hem yapmayı öğrenmeyi seviyorum.
Mesela ben attan düşsem ya da atla düşsem bir daha dokunamam, korkarım. Çünkü yüzünde kaç tane platin var senin, çok.
on altı tane vida var yüzümde.
Evet, çok ciddi bir şey atlattın yani.
Evet.
Ve hala at biniyorsun.
O sadece bir tanesi. Ya, eskisi gibi böyle yoğun bir mesaim yok. Yani hayatım, ııı, bir yirmi sene çünkü bundan bir üç dört sene öncesine kadar böyle tam zamanlı olarak atlarla beraber geçiyordu. Ama atın varsa öyle bir şey, tam zamanlı olarak olması lazım.
Evet.
Eee, bizim bir dublör ekibimiz vardı, gösteri eki ekibimiz vardı. Bütün bu etnospor başlamadan önce biz uluslararası müsabakalar düzenliyorduk.
Evet.
Eee, gerçekten hayatımda çok keyifli bir süreci ama bir noktadan sonra açıkçası, emm, mesleğimle yaşam tarzım, eee, ve yaptıklarım, seçtiğim hobiler arasında bir seçim yapmak zorunda da kaldım açıkçası.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen hobilerinin tümüsün aslında.
Hepimiz aslında yaptığımız her şeyiz hani. Ya mutfakta yaptığın yemek de sensin.
Evet.
No not aldığın kâğıt da sensin, s söylediğin şarkı da sensin netice itibariyle.
Peki sen gerçekten oyuncu olmak için mi çıktın bu yola? Çünkü dublör olmak için gidiyorsun Ulak setine ve Çağan sen, sana diyor ki sen rol almalısın.
Ben açı on üç yaşından beri tiyatro yapıyorum.
Evet.
on yedi yaşından beri falan da setlerde çalışıyorum.
Tamam. Ve çok ciddi de bir eğitimin var.
Aaa, dolayısıyla ben her zaman Evet, bayağı da donanımlıyım açıkçası. Bun bu da beni mutlu ediyor. Emm, hani durmuyorum da hâlâ da öğrenmeye de devam ediyorum. Emm, sürekli bir kendimi geliştirme ihtiyacım var. Beni en çok mutlu eden şey o. Hani bir şeyi daha iyi becerebilirsem ya da yeni bir şey öğrenirsem falan o beni çok mutlu ediyor.
İnsan ne için yaşar sorusunu çok seviyorum zaten, hani kitabı ismiyle müsemma e, ve Hep kendime onu soruyorum yani ne için yaşıyorum ve dönem dönem değişiyor aslında bunun cevabı ama gerçekten dönüp dolaşıp kendini hep daha iyiye, hep daha güzele, hep daha yeniye götürme hali bence de keşke herkes bunu keşfetse.
Evet, çok mutluluk verici, eee, benim için.
Evet.
Tabii ki mesleğimde de çok işime yaradı. Hani, ben oyunculuk yapmayı da çok seviyordum. Üniversitede tiyatroya devam ettim, oyunculuk eğitimine devam ettim ama bir yazar olarak, eee, bir senarist olarak kendimi geliştirmek için ve, eee, hâlâ da yapmak istediğim şey kendi filmlerimi çekmek.
Yazıyorsun değil mi Cemal?
Yazıyorum, bitmiş senaryolarım var, yazdığım senaryolarım var.
Ne olacak onlar? Ben bu arada kitabın ismine bakacağım sana soru
Hı hı.
Bir ara izleyeceksin inşallah.
sorarken. Ne zaman, ne zaman?
Bilmiyorum.
Kim oynuyor beyefendi?
Ah bak. Şimdi kimler oynuyor acaba? İki taraftan değil mi? Böyle saralım Cemal'e biz.
Bilmiyorum, bakayım. Bir karar vereceğim.
Peki yönetmenlik yapmayı düşünüyor musun senaryo dışında?
Esas amaç o.
Ha, yönetmenlik yapacaksın.
Eee, evet, esas, eee, baştan beri benim amacım oydu. Ke ya kendi hikâyelerini anlatmak. Çünkü bizim yaptığımız iş aslında modern zamanın masal anlatıcıları biziz.
Doğru söylüyorsun.
Emm, o şekli değişti yani. Bir şekilde bizim bugün yaptığımız şey zamanında atalarımızın böyle ateşin etrafında toplanıp anlatmalarıyla başlayan şey.
Anlatmaları değil mi?
O ışık yansıması ve müzik, emm, o anlatım hâlâ geçerliliğini koruyor ve açıkçası da aaa, ilk dünya mitolojisi toparlandığından beri böyle son bir dört bin sene, beş bin seneden beri yeni, eee, yeni yazılmış, yeni anlattığımız hiçbir hikâye yok.
Masal. Yok.
Yeni bir karakter yok, yeni bir duygu yok, yeni bir arketip yok, yeni bir tanışma şekli yok. Eee, ama hikâyeler çalışıyor, şekil değiştirerek çalışıyorlar, güncelleniyorlar. Bazen eski hâllerini hatırlamamız gerekiyor. Bazen gelecekteki hâllerini hayal etmemiz gerekiyor ama ayağının yere basması için netice itibariyle o genetik hafızamızdaki kodlara paralel gitmesi gerekiyor.
Kodlara ihtiyaç var.
Evet, çalışmıyor yoksa.
Ama gerçekten yeni bir karakter yok.
Olmayacak da zaten. Ya, uzaylılar bizi istila edene kadar.
Neden?
E, çünkü hafızamız bununla kısıtlı.
Hayal etmeyi mi bıraktık?
Aaa, yok, ha yine hafızamız yine onunla da kısıtlı.
Hmm.
Sanat yaparken bile hani doğayı taklit ediyoruz. Hiç kimse daha önce hiç görülmemiş bir şey üretmedi bugüne kadar.
O zaman sen her okuduğun senaryoya çok başka yerlerden bakıyorsun ve aslında mesela oyuncu olacağın aşikarmış ama niye dublör olarak girdin?
Dublörlük eğitimim de çok vardı.
Ha.
Eee, ben o dönem içerisinde setlerde çalışıyordum. Eee, metin yazarlığı da yapıyordum.
Evet.
Kardeşimle ortak bir çizgi film şirketim de vardı, onu da yürütüyordum. Bir yandan atlarla çalışmaya da devam ediyordum. Dublör olarak girmem tamamen, işte, bir çok sevdiğim bir arkadaşımın menajeri aradı beni. Dedi, eee, işte, Çağan Irmak bir filminin fragmanını çekecek.
Ulak filmi.
Evet, yetkin dikincilere at dublörü lazım bir tane. Gözü renkli birini arıyorlar, yapar mısın? Ben dedim ki yaparım. Biz öyle Çağan'la tanıştık. Aynı sene Issız Adam'ı çektik sonra.
Ne kadar değişik hikaye değil mi?
İnanılmaz, ben de bugün öğrendim. <chuckles>
Konuşmadınız mı hiç sette bunları?
E, bunu konuşmamıştık açıkçası.
Başka şeyler konuştuk.
Evet, bunu
Başka şeyler.
Hanımefendi çok meşguldü, ezberi de kalındı, evet.
konuşmamıştık.
Evet, hanımefendinin işi vardı bu filmde.
Birazcık.
Son üç senede hayatımı bir yeniden bir şekillendirip, işte, daha çok oğluma odaklandım.
Hmm.
Daha çok kariyerime, daha çok şehirdeki işlerime odaklandığım bir sürece girdim, evet.
Aa. Ama bir biçim değişikliği bu.
Biraz.
Yani, eee, dönemsel olarak aslında benim de, eee, bir şekilde istediğim yolda ilerleyebilmek için yapmam gereken fedakârlıklar vardı.
Anladım.
Bir bir senaryo hocam vardı, hiç hiç unutmayacağım. Bana bir kere bir şey söyledi. Dedi ki "Hayatta" dedi, "başarılı olmak için" dedi "en sevdiklerinden vazgeçmen lazım. En sevdiklerini öldüreceksin."
Ay yok, o çok ağırmış, kabul etmedim.
Eee, ve bu bunu senaryolar için söylemişti. Çünkü bazen bir sahne yazıyoruz ve çok aşık oluyoruz o sahneye.
Ha. Tamam.
Ya da bir şeyi bir şekilde oynuyorsun ve çok beğeniyorsun oynadığın şekli. Başka bir yere bakmak istemiyorsun ama ondan vazgeçtiğin zaman o kadar daha güzeli çıkıyor ki. Emm, benim için de bir şekilde o çok doğayla iç içe olduğum, atlarla iç içe olduğum, emm, hayatın içinden bir şekilde çok sevdiğim bir şeyden vazgeçmem lazımdı ki başka bir yere yatırabileyim o vaktimi, o enerjiyi. Eee, ve çok net bir tercihti bu benim için bir noktada.
Öyle olmuş.
Eee, çok da mutluyum açıkçası. Hâlâ at biniyorum ama ne yapıyorum? İğneada'ya gidiyorum. Hani, işte, binicilik kulüplerine gitmek artık çok mutlu etmiyor beni açıkçası.
Hmm.
Emm, atların daha iyi bakıldığı, emm, işte, çayırda beraber otladıkları sosyal bir ortam Evet, yani, eee, mu mu mutsuz hayvanlarla art aaa, şey, bir şekilde çalışmak istemiyorum artık.
E tabii. Sen şimdi bilirsin onlar nerede mutlu. Evet. Haklısın.
Ço çok, eee, çok fazla şey gördüm.
Peki oğlunda tezahürü ne bu satırların?
Eee, ben A, oğlumda tezahürü ne bu satırların? Eee, bilmiyorum açıkçası. Emm yani, şu anda hayatımda gerçekten b b yön aradığım zaman en parlak ışığı gördüğüm yer orası benim için. Çok enteresan bir şekilde on bir yaşında bir çocuk, evet, bir kuzey yıldızı, eee, oluyor ve bu konuda da son derece yeterli.
Evet. Çocuk kuzey yıldızı oluyor. Öyle oluyor. Öyle oluyor. Evet. Seviyor mu o da senin gibi atları, doğayı?
Eee, doğayı çok seviyor. E, tabii çocukluğu çok fazla çiftlikte atların içerisinde geçti ama yaşı da küçük olduğu için ben, eee, erken başlamasını da istemiyordum açıkçası.
Tabii. Hmm.
Emm, bir de Yo, ş şu anda favori hobilerinden bir tanesi go-kart mesela, hani,
Ama başladı galiba. <chuckles>
Ha, bu da güzel.
evet.
O yaş grubunda var.
Boks boksu seviyor. Eee, kendisi koleksiyoner oldu bir şekilde, kendi şekilde. Mesela pa pazar günleri beraber bit pazarına gidiyoruz falan.
Şahane.
Evet.
Harika bir şey bu.
Imm, böyle kendi, eee, seçimlerini yapıp, kendi pazarlığını yapıp falan on bir yaşında. Şimdi eee, esnaf da soruyor, "Cemal Bey" diyor, "Doğan Bey gözükmüyor, bugün gelmedi mi?"
Çok tatlı.
falan.
Ya. Ne topluyor?
Çünkü orada Aaa, u arabalar topluyor. Evet.
Ya
Havalı.
Tabii.
paşam ya, çok
Havalı bir bey.
Evet.
tatlı.
Bir de şey, böyle, hani, ipini kopartıyor gidiyor, kendi kendine yapıyor bütün alışverişini, hani. Bir yerde buluşuyoruz b bir şekilde.
Bravo.
Emm, çok güvenilir bir çocuk, çok, eee, e enteresan bir karakter oldu.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. Güzel olsun.
Hıı.
Dediğim gibi her evlat anne babası için kuzey yıldızı.
Evet, kesinlikle.
Ve iyi ki de öyle aslına bakarsan. Benim iki evladım var. İkisi de ayrı kuzey yıldızları. Bazen hangi kuzey yıldızıydı, kuzeyim hangisiydi diye şaşırsam da.
Ne güzel. Şahane.
Dünyanın en güzel şeyi kaç tane evladınız olursa olsun.
Son bir tane yeni bir iş aldım, ona çok şükrettim. Çok da istediğim bir işti, evet.
Çok güzel. Ana akım dijital.
Dijital.
Hadi bakalım heyecanlanalım biz de.
Ben de bakalım merak ediyorum.
Çünkü çok istediğin bir şeyse muhteşem bir şey bizi bekliyor demektir.
Evet, evet.
Yüzde yüz.
Bakalım, bir yapalım da
<chuckles>
<laughs> Bir görelim bakalım diyorsun.
<chuckles> gerisi kolay.
Ben biraz klişeye düşeceğim ama düşebilir miyim?
Düş bakalım.
Sağlık diyeceğim kesinlikle yani.
Klişe değil bu.
Değil mi?
Değil.
Katılıyorum.
Bir haftadır sağ kolum kullanılamaz haldeyim. Yani bardak zor kaldırıyorum.
Çok geçmiş olsun.
Sağlığın ne demek olduğunu, yani serçe parmağının ucu ağrısa sağlığın ne olduğunu anlıyorsun.
Evet,
Evet, biraz
Yani
evet.
böyle bir bu dönem biraz salgınlı bir, eee, dönem.
kesinlikle.
<chuckles> Bir iki şeye böyle atlattım.
Sağlık klişe değil. Çünkü minicik dediğim gibi serçe parmağının ucu gitse, acısa diyorsun ki sağlığım yani. İnsanın neresi acırsa canı orada.
Gerçekten.
Sağlık çok kıymetli. Buna şükretmeyi unutmamak da kıymetli bir şey.
Evet, doğru tabir.
Katılıyorum.
Kadın isterse.
Dünyayı yeniden kurabilir, yani bambaşka bir dünya yaratabilir. Bu içinde sıkıştığımız, eee, eril birtakım ataerkil, eee, kodları yıkıp yeni bir dünya kurabilir.
Evet.
Ataerkil kodları siz kodladınız.
Ya.
Biz mi?
Evet, toplum anaerkildi hep. Her zaman anaerkildi. O kadar kısa bir süredir ataerkil ki toplum.
Imm.
Kısa bir süredir mi gerçekten?
Çok insanlığın varoluşuyla üç yüz bin senenin, ü üç yüz bin senenin <chuckles>
İnsanlık tarihi için belki kısa bir süre olabilir ama otuz yaşında bir kadın için o kadar da kısa bir süre
Uzun bir süre. Haklısın.
üç yüz, üç yüz dört yüz bin senenin üç bin dört bin senesidir ataerkil toplum.
değil tahmin edersin ki.
Ama şimdi İlayda da doğru söylüyor. otuz yaşındaki bir genç kadın için çok uzun bir süre. otuz yıl.
Evet, zaman göreceli bir şey ama eski hikâyelere baktığımız zaman bütün rehberlik eden, doğuran, var eden, eee, güç hep anaç.
Zaten doğa ana, toprak ana diyoruz.
Eee, biz de evet, biz de bundan bahsediyoruz zaten
Hala demiyor muyuz?
Evet.
Tam olarak.
aslında hani.
Peki kadın isterse?
Evreni baş aşağı eder.
İyi anlamda değil mi?
Öyle.
Evet.
İyi, kötü.
Her şey olabilir.
Kadının ne istediğine bağlı.
<chuckles> Aynen öyle.
Kadının niyetine bağlı.
Kadın adına kadın adına konuşamayacağım ama hangisiyse yapabileceğini biliyorum.
Yaşasın, bunu bilmeniz bile yeterli sanırım
<chuckles>
Evet, evet, bir bardak
bizim için.
İyi bir farkındalık.
daha su içeyim. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Dijitalde yeni bir iş geliyor. Peki filmden sonra başka bir şey var mıydı bu işi kabul etmeden önce?
Vardı, evet. Çalıştığım birkaç tane iş oldu. Bitirdiğim bir iki iş oldu. Yarım kalan bir iki tane i eee, işim oldu ama devam edebilir. Emm
Bir de senaryo yazıyorsun anlıyorum.
çok s yazı evet, orada da durmuyorum.
Hmm.
Emm, yeni yazdığım şeyler var. Eski yazdığım şeyleri bir şekilde hayata geçirmeye çalışıyorum. Sadece kendi istediğim şartların kavgasını vermek zorundayım çünkü, hani, biz hep hep hayatta yüz isteriz ve böyle elimizde bir kırk elli ile yola çıkmak zorunda kalırız. Bu da kötü bir şey değil.
Evet.
Onun için ben baştan yüz ellinin kavgasını veriyorum da elimde bir altmış yetmiş olsun da.
Mantıklı. <chuckles> Bir de bir kere yazıyorsun, bir atımlık kurşun yani hayallerin gibi olsun istemek senin de en doğal hakkın.
Evet. Yani hikâyenin hakkını vermek zorundayım, bir. İki, eee, kendi beklentilerimi karşılamak zorundayım. Benim bir senaryoyu bitirmem yedi ay, sekiz ay minimum ilk draft'ın çıkması çıkması. Yani ben öyle bir ayda, işte, bir şey yazıp da, "A, senaryo."
Oo.
diye kimseye falan okutamıyorum. Eee, ben okuduğumda gülmüyorsam, kahkaha atmıyorsam ya da ben okuduğumda beni ağlatmıyorsa onu kimseye okutamam da.
Hmm.
Ve genellikle senaryo ilk çıktığında Tek bir ağızdan çıktığı o kadar belli oluyor ki. İlk çıktığında, ilk bitirdin, son no- noktayı koyduğun zaman ikna oluyorsun. Diyorsun ki bu oldu, bittim. Kurguyu düşünerek yapıyorsun. Sonra bir okumaya başlıyorsun. Diyorsun ki burada iki insan, adam ay- aynada kendisiyle konuşuyor. Hani karşısında konuştuğu farklı bir cinsiyet bile değil. Oturup baştan geçmen lazım.
Yazıyorsun. Tabii.
Emm, yeni sesler bulman lazım. Ve eee, drama enteresan bir şey. Çünkü yani örneğin bir karı koca kavgası hani ne kadar sürer mesela? yirmi, yirmi dakika ile altı ay falan. Yani biz bunu bir drama, bir sah- bir sahneye dökmek zorunda kaldığımız zaman üç dakika içerisinde ben en anahtar kelimeleri, karakterleri en çok tetikleyen, eee, şeyleri bulup gerçekçi bir şekilde oraya sığdırmak zorundayım.
Koymamız. Evet.
Dolayısıyla çok seçici davranıyoruz ve ancak böyle üstünden geçtikçe kendi kendine bir yaşam buluyor. Yani yemeğin altını açınca o mercimek daha hızlı pişmiyor.
Aksine ne kadar kısık olursa o kadar lezzetli oluyor.
Evet, aynen. Eee, gerçekten emek isteyen şeyler de ge- daha çok tatmin ediyor beni. Kolay olan hiçbir şeyin hayrını görmedim hayatımda.
Evet. Ya da bö- böyle bir kod mu var hayatımızda diye de düşünüyor bir tarafım.
Hımm.
Kolay olan şeyler.
O Confucius'un lafının güzel bir Japon versiyonu var. Yedi kere düş, sekiz kere kalk.
Kalk.